Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı bir kanalım var. Aşağıda linkini veriyor olacağım. Oraya da sizleri beklerim. Şimdi hemen kartlarımızı fazla oyalanmadan şöyle bir karıştıralım. Biliyorsunuz iyi ya da kötü çıksa bunlar sonsuz enerjiler değildir. Aşk hayatınızın kaderini siz ve karşınızdaki kişinin özgür iradesiyle aldığı kararlar belirler. Evet. Şimdi sevgili Başak Burçları, karşınızdaki kişinin ilk kartına baktığımız zaman Tılsım Yaveri kartı var. Şimdi bu kişi size ilk etapta böyle çok yoğun duygular vesaire bilmem ne bunları aktarmaktan ziyade, özellikle aranızda bir bağ varsa, bir aynı ortamda bulunmak durumunda kalıyorsanız, örnek veriyorum aynı okula gitmek vesaire şeklinde, e, yani somut bir şeyleri bahane ederek şu an için aranızdaki iletişimi sürdürmeye çalışan bir hali olabilir. Aynı evin içerisinde yaşayan sevgililer ya da karı koca olsanız bile hani ilişkiniz sadece sarsıcı, sarsıcı bir süreçten geçiyor olabilir. İlla tamamen bitmemiş olabilir. Yine aynı evle ilgili örnek veriyorum. Somut bir şeyi bahane ederek bir konuşma açma. Yani gerçek konuşulması gereken duygulardan ziyade ama aradaki bağı da koparmadan bu tarz böyle bir somut adımlarla ya da somut iletişimlerle şu anda aradaki durumu e, yaşatmaya, oldurmaya çalışıyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Aslında bir şeyleri öğrenmeye, bir şeylerle ilgili bu ilişkiye dair soruları cevaplamaya ihtiyacı var. Ve dolayısıyla aslında aktarmak istediklerini bu tılsım yaveri yaklaşımıyla maskelemeye çalışıyor. Yani örnek veriyorum, aynı okuldasınız. Çocuk ya da kız sizden hoşlanıyor. Bunu size direkt belli etmekten ziyade, ay işte ödevi yaptın mı, notları aldın mı, anlatabiliyor muyum? Aslında derdi başka, aslında konuşmak istiyor. Fakat bunu dediğim gibi gerçek duygularını maskelemeye çalışan bir enerjisi olabilir. Ee, yaşça ya da deneyimce e, sizden genç ya da olgun olmayan bir enerjide de olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Dolayısıyla da bu yüzden de şu anda böyle davranıyor olabilir. İkinci kartımıza geldiğimiz zaman Büyük Arkana Adalet kartı. Buna da bir kart seçelim.
Evet bakın, sizinle gerçekten güzel bir ilişkiye başlamak, düzgün, pürüzsüz ya da barışmak ya da kim her zaman söylüyorum ya, asıl olan enerjilerdir toplu açılımlarda, senaryolar farklılık gösterebilir. Kiminiz için de bir üst aşamaya çıkaracak bir adalet enerjisi. Hangisi olursa olsun bunlarla ilgili aslında bu aradaki adalet enerjisinin aslında yaşanmasını istiyor, olması gerektiğini düşünüyor ve bunu gerçekleştirecek durumunda bir konuşmayla, sohbetle olması gerektiğinin farkında ve size adalet enerjisine ulaşabilmek için bir konuşma durumuyla, bir iletişim durumuyla gelmek istiyor. Arada böyle bir iletişimin aslında gerçekleşmesi gerektiğinin farkında. Yani şöyle içten içe biliyor, yani insanlar konuşa konuşa gibi bir kavramın farkında. Böyle bir sohbete onun da ihtiyacı var. Fakat ki size karşı böyle bir sanki iş duygusal bir pozisyona geldiği zaman hani istemiyormuş, soğuk duran, mesafeli e, bir tavır takınıyor olabilir sevgili Başak Burçları. Hemen bakalım. Evet. E, tavırlarında ani bir dönüş yaşa- yaşıyor olabilir bu dönem. Birdenbire hani örnek veriyorum dün yüzünüze gülerken birdenbire kendini bir savunmaya çekmiş olabilir. Birdenbire kimileriniz gerçek bir ilişki yaşıyordur ve aradaki ilişkiden kendini bir geri çekip böyle bir savunmaya almış olabilir. Ani ve şok bir değişiklik gibi değişiklik var gibi gözüküyor. Bu kişinin özellikle bu dönem tavırlarında, enerjisinde, ortaya koyduğu hareketlerde e, sevgili Başak Burçları. O yüzden de böyle bir belki hiç beklemediğiniz şekilde, bakın ilişkisi başlamamış olanlar için bile, ben onları da ilişkiden sayarım arkadaşlar. Başlamış gibi olup da hani bir türlü başlamayan, hani biliyorsunuz dün yüzünüze gülüyordu, işte örnek veriyorum günaydın diyordu, ertesi gün görmezden geliyor gibi. Böyle bir uzak, mesafeli ve ani bir değişim sürecinden geçiyor olabilir karşınızdaki kişi. Sıradaki kartımızda Tılsım Beşlisi kartı var. Ee, özellikle bu kişinin iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili bu dönem sıkıntıları e, olabilir arkadaşlar. Bu konularla ilgili kendini bir yetersiz görmek gibi bir enerjisi söz konusu olabilir. Ee, aynı zamanda ama büyük bir çoğunluğuna bakacak olursak da, e, yani şöyle söyleyebilirim. Bu durumla ilgili bakın özellikle sizin tarafınızdan dışarıda bırakıldığını düşünüyor. Ve etrafınızda ona rakip olabilecek olan partner adaylarınız olduğunu düşünüyor olabilir. Aileyi, ailenizi rakip olarak görüyor olabilir. Arkadaşlarınızı rakip olarak görüyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani elini sallasa ellisi. İşte o yüzden de beni dışarıda bıraktı, unuttu gibi de bir düşünce yapısı, onun bakış açısı olabilir arkadaşlar. Ve dolayısıyla seçeneklerinizin çok olduğunu düşündüğü için ya da etrafınızda fazla insan olduğunu düşündüğü için de Böyle bir e, onu istemediğinizi ya da artık istemediğinizi e, düşünüyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da birden fazla hayatta her şeye dair potansiyeli olabilecek e, bir kişi olduğunuzu ve sizin yanınızda daha böyle küçük, daha e, yetersiz bir enerjide olduğunu düşünüyor olabilir. Sıradaki kartımız Kupa Kralı kartı. Bakın aslında sizinle ilgili samimi hisleri var bu kişinin. Fakat bu hisler içinde. İçinde yaşıyor. Yani göstermekten ziyade en kendine göre doğru durumun içinde yaşamak olduğunu düşünüyor. Büyük bir tutkusu var. Büyük bir hani delicesine bir çekim gücü ve bir kimya hissediyor. Fakat bunu Kupa Kralı'yla tabiri caizse terbiye etmenin, aşkını ya da sevgisini, tutkusunu içinde yaşamanın şu an için daha mantıklı olduğunu kendince düşünüyor. Böyle bir çıkarıma varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için üç tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması e, ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler, psikolojiler ve düşünceler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafında yaşadığı somut gerçekliktir. Sizin tarafınızda e, kupa beşlisi kartı var. Önümüzdeki günlerde ilişkiyle ilgili kendinizi biraz depresyonik, biraz melankolik, biraz kaçırılmış bir fırsat enerjisi içerisinde hissedebilirsiniz. Yani işte bu ilişki başlamadan bitti görüyor musun? Ya da aramızdaki fırsatı kaçırdık. Ee, belki pişmanlıklar, belki vicdan azaplıkları. Böyle bir yoğun duygusal ya da melankolik bir süreçten geçebilirsiniz bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar. Evet, karşınızdaki kişiye hissettiğiniz ruh eşi bağlantısı çok daha fazla artacak. Her zaman söylediğim gibi kavuşamadıkça o bağ daha, daha da derinleşir. E, ya hani ve üzüntüsü de ona göre artar. İşte böyle bir ruh eşi bağlantısını derin bir şekilde hissedebilirsiniz ama hani onunla birlikte olamayacak mıyım acaba düşüncesi de psiko, duygusal açıdan özellikle sizi biraz belki de gereksiz yere fazla etkileyebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman kupa yaveri kartı var. Karşınızdaki kişi önümüzdeki günlerde size güzel, romantik, duygusal bir teklifle gelmek isteyecek. Bakın ilk kartı da yaverdi, son kartı da yaver. Fakat ilk yaveri daha pratik bir yaverdi. Yani e, somut, e, Konular, kavramlar vesaire duygulardan uzak ama son kartında, enerji kartında da kupa yaveri var. Dolayısıyla size karşı romantik hislerini, duygularını açıklayacak bir teklifle, bir adımla gelmek isteyecek gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Hmm, bakın size olan duygularını, aşkını ifade edecek bir şekilde e, size doğru gelmek isteyecek, duygularını size aktarmak isteyecek, bu zamana kadar e, sakladığı, gölgelediği, belki de işte bir değişime uğradığı duruma tekrar geri dönmek olabilir arkadaşlar bu. Tekrardan daha açık, bu e, değnek dokuzlusundan çıkan bir enerjiyle size doğru adım atmak isteyecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Peki eyleme dökülen birebir her iki tarafın yaşadığı gerçeklik nedir diye soracak olursak, Tılsım Şövalyesi kartı. Önümüzdeki günlerde bir, bir somut adım enerjisi, bir somut haberleşme durumu yaşanabilir. Fakat ki bu hani haberleşmenin ya da adım enerjisinin ne denir ona? Gerçekleşmesi biraz yavaş ilerleyebilir. Hatta zaman zaman biraz sabır bizden talep eden bir enerji olabilir arkadaşlar. Aslında bu ta, e, pozitif pardon bu tılsım şövalyesi enerjisi neden yaşanacak bu teklif durumu, bu haberleşme durumu? Çünkü her iki tarafta özellikle yavaş yavaş ilişkiye doğru daha e, olumlu bir bakış açısıyla, daha olumlu bir düşünceyle yaklaşacak. Yani neden olmasın ki, e, güzel olur, anlatabiliyor muyum? O kişiyle olmak istediğimi fark ettim, mutlu olacağımızı fark ettim gibi bakış açısının pozitife doğru evrilmesi ki özellikle burada partnerinizin düşünce yapısının etkili olduğunu düşünüyorum. Onun daha böyle aşka açık hale gelmesiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Onun bu hale gelmesiyle birlikte ortak yaşanan sonuçta bir yavaş ilerleyen ama gerçekten emin adımlarla ilerleyen bir teklif, bir gelişme durumu yaşanabilir sevgili Başak Burçları. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.